Merhaba sevgili dostlar, selamlar hepinize Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul BIST yüz Endeksi günü dokuz bin iki yüz elli puandan kapattı. sıfır nokta sıfır seksen dokuzluk bir yükseliş var. E, dokuz bin üç yüz altıyı gördük arkadaşlar bugün. Fakat gelgitli ve volatilite bazlı bir oynaklık vardı endekste. Bu yüzden düşük kapattı biraz ama pozitif kapatması önemliydi. Saat on iki on sekizde bugün arkadaşlar Natürel Yenilenebilir Enerji Ticaret Anonim Şirketi kayıtlı sermaye tavan işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Şirket yüz milyonluk sermayesini yüzde bin dört yüz oranında arttırarak bir milyon beş yüz bine çıkarmak istiyor. Kayıtlı sermaye tavanını ve S P K'ya başvuru yapılmış. S P K da bunu onaylamış. Evet, dün onaylanmış. Yani yüz milyonluk kayıtlı sermaye tavanı bir milyar beş yüz milyona çıkmış arkadaşlar. Tabii ki bu durumda yatırımcılar bedelli ya da bedelsiz beklentisi içerisinde olabilir. Bunun için yapılır bu kayıtlı sermaye tavanı ve artan enflasyonist ortamdan dolayı da yapılıyor. Ancak e, her kayıtlı sermaye tavanını arttıran şirket bedelli ya da bedelsiz yapacak diye de bir kaide yoktur sevgili arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz.